Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Elektrikli hibrit araçlar sürüş haftasından tekrardan merhabalar. 10 Eylül. Şimdi biraz heyecanlıyım. Sebebi Motor 1 Türkiye'nin standındayım. <laughs>
Arkadan da böyle tezahüratlar var bu arada, görmüyorsunuz.
Evet, arkadan, evet, kamera arkası da fena. Şimdi Motor 1 Türkiye ekibinden Onur abi var. Abi merhabalar, nasılsın, iyi misin abi?
Merhabalar. İyilik vallahi, ne olsun işte. Uğraşıyoruz, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim abi, teşekkür ederim. Yoğun, uğraşmaya devam.
Heh.
Bomba gibi. Öyle koşturuyorum yani.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Bomba gibi koşturuyorum yani.
Kaldık böyle şey alacağım şimdi kurban şeyi satışı.
Evet. Böyle bir foto, evet. Pazarlık yapıyoruz.
<laughs> Pazarlık.
<laughs> İşte abi geçen ay herhalde görüşmüştük.
Heh. Evet.
Temmuz'da görüşmüştük.
Geçen ay oldu mu ya?
2 ay oldu.
2 ay mı olmuş? Vay be. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor bakın.
Evet, zaman geçiyor. Şimdi Motor 1 Türkiye burada kendi standını açtı ve açmış. Ve gayet güzel de var her şey.
Aslında bak Inside EVs olarak açtık burada teknik olarak.
Hediyeleri Inside EVs olarak.
Heh. Hazır elektrikliyken dedik biz de elektrikli ve şeyimizi, kolumuzu buraya getirelim.
Evet.
Öyle yaptık.
Gayet de güzel olmuş abi.
Değil mi?
Renk katmışsınız.
Sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek. Şimdi elektrikli araçlarla ilgili biraz sohbet edelim abi. Bir de kamera arkasında da sohbet edelim ama daha sonrasında.
Olur. Hı, tabii.
İlk önce abi etkinlik nasıl? Beğendin mi? Sence eksik olan bir şeyler var mı marka?
Valla güzel. Yani benim düşündüğümden ve geçen senelerde duyduğumdan daha kalabalık geçiyor şu sıralar.
Hı hı.
Bayağı bir güneşli, terliyoruz ama bir taraftan da rüzgar esiyor. Güzel oluyor onun için.
Evet.
Biraz ferahlama şansımız oldu.
Evet.
Ama eksiklikler, bazı üreticiler yok mesela bu sene.
Evet.
PSA grubu gelmemiş mesela. Ben onları görmek isterdim. Çünkü onların da bir elektrikli araç akımı olacak yakında.
Evet.
İşte Mokka'ya gelecek, Corsa'ya gelecek Opel tarafında.
Evet.
İşte 2008 zaten DS'in hibritleri var biliyorsun.
Evet.
Hatta şarj edilebilir hibritleri var. Onları beklerdim ben mesela. Onlar yok bu sefer. Bir de bir iki marka daha göremedim ama gelecekte onlar da olur diyorum.
İnşallah bir sonraki etkinliği aslında DS7'nin hibriti bir önceki sene vardı.
Heh. Değil mi?
Elektrikli Mokka vardı.
Ben de hatırlıyorum onları.
Evet.
Bir önceki sene ama bu sene gelmemişler.
Onları evet bayağı bir sürdüm onları, kullandım. Güzeldi de.
Bu sene Çinli markaların şeyleri var.
Evet. Bir de Mercedes var. İşte Mercedes, BMW var.
Mercedes geldi. Evet. Aynen.
Onlar güzel bir farklı bir rekabet katmışlar.
Hı hı.
Tabii bayağı yoğun. Pistte BMW'lerle spin atmaya çalışanlar var.
Evet, sesleri duyuyoruz zaten buradan, böyle lastik sesleri duyuluyor sürekli.
Evet.
Her duyduğumuzda da böyle bakıyoruz ne olmuş diye.
Evet. Abi keşke araç olsa da hani standta biz de çok azıcık bir test sürüşü imkanı yapabilmiş olsak kendimiz.
Aynen. Aynen aynen.
Sağlık olsun diyelim o konuda. Onun haricinde ne var böyle. Mesela abi yılın otomobili Skywell ET5.
Skywell seçildi, evet.
Evet, düşüncen nedir abi?
Yani çok çok sürpriz olmadı açıkçası. Yani hem fiyat hem de bir kere SUV olması tabii ki bir avantaj artık biliyorsun.
Evet.
En çok SUV'ler satıyor.
Evet.
Onun için o bir zaten avantajdı başta. Büyüyecek bir araç. O güzel. Üçüncüsü de zaten böyle sade görünümlü. Fiyatı da uygun bir araç yani diğerlerine göre.
Evet.
Dolayısıyla mantıklı buldum ben. Zaten çok adayımız yoktu biliyorsun zaten. 6 tane mi 7 tane mi ne adayımız vardı toplam.
Evet. 7.
Yani normalde hani OGD'nin finalistleri kadar aday vardı zaten.
Evet.
Onun için hani çok da bir kavga etmesi, dövüşmesi gerekmedi başka markalarla fazla.
Valla bakalım ilerleyen senelerde ne olacak işte PSA grubu.
Tabii ilerleyen senelerde farklı olacak tabii durum.
Tabii.
PSA grubu sırf kendisi bile birbirleri arasında dövüşecek.
Tabii. Mesela elektrikli 308 işte hibriti vesaire.
Aynen 308'i gelecek, 3008'i gelir, 2008'i gelir. Tabii 3008'in daha sadece hibridi var ama elektriklileri gelecek diğerlerinin.
Evet. Tabii.
Onun için bakalım.
Bakalım, bekliyoruz. En çok merak ettiğim hibrit 308 ve elektriklisi şahsen.
Hibrit 308'i ben büyük ihtimalle getirmezler diyorum. Çünkü elektrikli oynayacak gibi görünüyor daha çok PSA tarafı, Stellantis tarafı diyelim.
Hı hı. Haklı olarak.
Evet, yani bazı versiyonlarda mesela Jeep modellerinde de orada hibridi oynuyorlar zaten.
Evet.
Öyle bir dağılım yapacaklar gibi görünüyor ama tabii hiç belli olmaz, bakalım.
Yani bakalım. Mesela işte son zamanlarda çıkan Tonal mesela Alfa Romeo'nun.
Tabii.
Onun haricinde Jeep'in daha geçen günlerde tanıttığı ufak Avenger.
Avenger. Avenger'ı tanıttılar aynen. Onun hibridi de gelecekmiş bu arada.
O da güzel görünüyor. Ufak, güzel.
Benden duymuş olun.
<laughs> Onur abiden duymuş olun.
Heh.
Ben kamera arkasında bir sürü spoiler alabileceğime inanıyorum. Bu konuda güveniyorum. Onun haricinde abi bu etkinlik içerisinde hani marka en çok yani nasıl diyeyim, beğendiğin marka işte şey model nedir?
Ya buraya bunları zaten kullanmıştım yani.
Kullandın mı? Girdin mi?
Şimdi burada kullanmadım.
Yok şeyde, pistte.
Aynen pistte kullanmadım. Daha yolda kullandım. Yani yolda hızlı kullandıklarım da oldu şimdi açıkçası.
Hı hı. Evet.
Yani hani Tesla'lar güzel tabii ama ben bir MG'yi kutlamak istiyorum buradan.
E tabii.
İkincisi Almanları. Özellikle Mercedes'i. Mercedes'i kullanmadığım versiyonları var bu arada. EQA ve EQB'yi kullanmamıştım. Daha teste çıkarmadılar çünkü basın test filolarında yoktu.
Hı hı.
Burada bir içine bindim. Hoş. Yani ben büyük ihtimalle hoşlanırım diyordum zaten onlardan. Hoşlanacağım gibi.
Hı hı.
Teste çıktıklarında da zaten kanalda göreceksiniz.
Evet.
Ben EQE ve EQS'i çok beğenemiyordum.
<laughs>
Çünkü yani böyle bana biraz fazla elektriklimsi geliyordu onlar.
Evet.
Bunlar diğerlerinden daha çok farklı görünmedikleri için EQA ve EQB şeyi oldum. Fanatiği oldum demeyeyim de en azından arkasında dururum yani, bir sempati besledim aynen.
Sempati. <laughs> Evet. Güzel duruyor EQB. Hatta annem kamera arkasında kendisinin çok güzel bir yorumu vardı. Lüks, premium bir Doblo gibi dedi.
Evet aslında.
<laughs>
Benziyor aslında, dışarıdan baktığında çok dik bir A sütunu var yani.
Yapı olarak benziyor. Evet.
Onun için seviyorum ben yani. Çünkü normal GLB'ye benziyor. Ben öyle araçlardan hoşlanıyorum.
Evet.
Onun için BMW mesela i4'ünü biraz daha severim. Böyle EQE'ye göre diyeyim.
Evet. Evet. Onun haricinde içten yanmalılardan devşirme hibritler ya da elektrikliler gördükçe bir yandan hoşumuza gidiyor. Ama bir yandan tamamen elektrikliler hani gelecek mi diye de düşünmüyor değiliz.
Hı.
Abi onun haricinde ne konuşabiliriz?
Ya ne konuşacaksın?
Ben <laughs> İyi abi sen abi.
Ne yapıyorsun? Ne kadar uzun yapacaksın videoyu ona bağlı.
<laughs> Ne bileyim yok, ne kadar oldu?
10 dakika.
A few moments later.
Evet.
Bir 7-8 dakika daha konuşabilirsek.
Tamam.
Şimdi aklıma gelmedi abi, hava sıcak ya, kafa yanıyor cayır cayır.
Değil mi? <laughs>
Bir de sizin bir konuda abi, ben tabii 20 yaşında 2-3 senedir bu sektör içerisinde olan bir kardeşiniz olarak gerçekten örnek almam gereken bir konu bu sabah.
Hı.
Burada Castrol'ün reklamını yapma şekliniz. Hani size hediyelerden verelim ama fotoğraf çekinin ve paylaşın. O benim çok hoşuma gitti.
Hı. Daha önceki yıllarda da yapmıştık aslında onu. Neyle yapmıştık? Birileriyle yapmıştık. Şimdi hatırlayamadım ama o tip şeyler oluyor genelde. Hani böyle sosyal medyadaki mecralarındaki şeyleri, trafiği biraz arttırabilmek için böyle şeyler yapılması güzel oluyor.
Evet.
İşe de yarıyor hakikaten yani.
Evet.
Öneririm.
Evet, ben de bir şey, ben de kahve ticareti yapıyorum. Ben de kahveyle yapacağım.
<laughs> Yapılır.
<laughs> Yapılır. Abi bu arada kahve seviyor musun?
Kahve severim.
Tamam, bir kahve içelim abi şeyden sonra.
Olur. Kahve içelim.
Tamam içelim. <laughs> Onun haricinde bir de şöyle bir söz alayım abi. Ben burada kamera önünde çok fazla şey yapmayı, bu kadar söylemeyi sevmem genellikle. Zaten Motor 1 Türkiye ailesini seviyorum.
Teşekkür ederim.
Yıllardır takip ediyorum. Hatta bu sektöre girerken ben birkaç tane üstadlarımı böyle hani baktım nasıl örnekleyebilirim, ne yapabilirim gibi. Sizi ciddi anlamda örneklediğim noktalarım oldu, oluyor da olacak da. İlerleyen zamanlarda, lansmanlarda, böyle etkinliklerde tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Böyle abi ben buralarda olduğunuz sürece ben gelirim, problem yok.
Gelirsen görüşürüz. Biz buradayız. Biz hep buralardayız. Tabii ki.
Yani siz zaten her etkinliklerde varsınız. Bir tek benim artmam gerekiyor.
Varız.
O yüzden abone olun arkadaşlar kanala.
Evet, abone olun bize.
<laughs> Hem Motor 1'e hem Otomobil Medyam'a, ama bana öncelikle.
Böyle tık tık edin. <laughs> Önce oraya.
<laughs> Abi çok teşekkür ederim. Ben sizi çok seviyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Aile hissiyatı, aile samimiyeti veriyorsunuz. Gerek siz, gerek Cihangir Bey, gerek ekibiniz.
Teşekkür ederiz efendim.
Arkadaşlar, abi son demek isteyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşımızın da dediği gibi evet, lütfen beğenin ikimizi de. Takipte kalın. Daha neler neler yapacağız. Hepinize iyi sürüşler.
Evet.
<laughs> Standart.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.